Bir süpermarketler bu hafta on liralık alışverişlerde hangi indirimli ürünleri değil, tek bir ürün arkadaşlar. Ama o da güzel bir indirim. Selpak parfümlü tuvalet kağıdı yirmi bir doksan beşe düşüyor sekizlisi. üç katlı bu. Yakın zamanlarda bunu A yüz birden on dört liraya aldığımızı biliyoruz. Ve yüzde elli zam yani makul duruyor şimdilik ama bunun fiyatı kırk üç yetmiş beşten indiğinde söyleyelim. Bence kaçırmayın arkadaşlar. on altılısı kırk iki lira, otuz ikilisi e, seksen dört lira. Bunun otuz ikilisini yüz otuz bir liraya marketlerde görmüştüm arkadaşlar. Haftanın yıldızlarında Ülker Çokokrem kakaolu fındıklı altı yüz gram klasik kutusunda on yedi buçuk lira. iki buçuk litre ayranlar Torku ve Sütaş on beş doksan beş, gayet iyi, altı lira. beş kilogram piriller yirmi dokuz elli beşe düşüyor arkadaşlar. Bunların fiyatı da malum otuz liraya ulaştı. kırk yedi elli Torku'nun kaşarı kaç gram? altı yüz yedi yüz gram Pınar'ınki kırk dokuz iki bin pardon kırk dokuz elli altı arkadaşlar. Bu sayfada evet tırnak törpüsü gerçekten güzelmiş. altı yetmiş beş cımbız. Evet, burada mavi kaplı yoğurdun on beş buçuğa, on beş doksan mı on beş elli mi? on beş buçuğa düşmesine sevindim. yedi yetmiş beş. Yarın da ihtiyaç vardı. Ahir yarım yağlı taze peynir altı yüz elli gram, o köy peyniri tipi otuz bir kırk beş. Peynesin beş yüz gramlık peyniri on yedi doksan beş. Bir şah pastörize süt sekiz elli. Yarım yağlısı yedi doksan beş. Ülker bebe bisküvi yirmi iki doksan. Fiyatlar maalesef maalesef geçmişi andırıyor. Ekmek dört yüz gram dört doksan. Kepekli ekmek. Yani tam buğday ekmek isteyenler. Hair Shine şampuan yedi yüz elli mililitre on dört doksan beşe de iyi fiyat duruyor orada. Bezelye yakın zamanda toplamıştım on dört doksan beşten. yedi buçuk.
Haftanın yıldızlarında ay çekirdekleri arkadaşlar bir hafta, bir iki, iki üç haftadır böyle uygun fiyatta duran bu. Evet, üstteki Rus salatasıymış arkadaşlar. dört lira. on beşli ama L boy yumurta on dokuz doksan, otuzlu kolisi kırk liraya geliyor. Evet, sebze meyve onlar da. Greyfurt dört doksana mesela. Rokanın demeti bir doksan beş, pembe domates dokuz buçuk, sivri biberin paketi altı doksan beş, ayva beş elli, maydanoz bir yetmiş beş. Son olarak A yüz bir haftanın yıl, e, on liralık alışverişte ne veriyor? on lirayı zaten ekmek alarak dolduruyoruz. Artık yanına başka bir şey almadan dolduruyoruz. Yanına başka bir şey alsak yirmi liraya gideriz. O zaman da bu üründen iki tane alırız arkadaşlar. Selpak parfümlü tuvalet kağıdı sekizli, üç katlı yirmi bir doksan beş.